Güneşten korunuyorum sanıyorsan bir daha düşün.
Ben korunuyorum da sen bir daha düşün bence. Ben neden korunuyorum ondan bahsedeyim. Çünkü çift koruma yapıyorum ben. Önce şeffaf güneş koruyucumu sürüyorum. Şeffaf güneş koruyucunun belli bir miktar sürülmesi gerekiyor biliyorsunuz. İki parmak kuralı da bu kurallardan biri. Yani belli bir miktarda sürüyorum. Cildime iyice uyguluyorum. Daha sonra renkli güneş kremi sürüyorum. Renkli güneş kremi de neden sürüyorum? Cildimizdeki koyu bölgeler güneş ışınlarını kendine daha çok çeker. Bunu şey gibi düşünebiliriz. Nasıl siyah tişört beyaz tişörte göre ışınları daha çok çeker ve sıcaklarız. Cildimizdeki koyu bölgelerde ışınlar fokuslanır buraya. O yüzden renkli güneş kremiyle de özellikle lekeli ciltler bunu yapsın mutlaka. Kapatıp o ışınların oraya fokuslanmasını engelliyoruz. Tek başına neden renkli güneş kremi kullanamam diye soranlar var ve bunu yapanlar da var. Şimdi renkli güneş kremlerini yani şöyle kapattığı kadar, yakıştığı kadar süreriz. O iki parmak kuralı kadar renkli güneş kremini sürebilir miyiz? Yani çok mümkün değil. Bulamaç olur. Renkli olduğu için de kötü bir görüntü olur. O yüzden bence önce şeffafla iyice koruma altına alalım. Daha sonra da renkli güneş kremiyle de o kapatıcı etkisinden yararlanıp böylece de fondötenden, kozmetik üründen de uzak duralım.